Dostlar hepinize iyi akşamlar. Bugün kangal yavrularımızın yuvasını düzelttik. Burası diyebilirim ki yani şu iki pirkete kadar hep haral doluydu. Boştu diye attık. Hayvan da gelmiş burayı uygun görmüş, yavru yapmış. Birkaç gün önce. Bizim de fırsatımız olmadı. Bunun altında biraz da zibil vardı, onu kazıdım. Şimdi öğlen sonu güneş buraya vuruyor. Güneş vurunca kuruyor. Bir de onun üzerinde bir katman vardı. Şöyle göstereyim. Kaldırdım. Zibil hem bakteri yapıyor, pire falan. Hem de nasıl ki tarlalara atıyoruz. Tarlayı yumuşak tutsun, nemli tutsun diye. Burada da bir nem vardı. Tabii ki bunu temizledik. Biraz daha şey olursa kireç atacağım oraya. Mikrobu öldürmek için. Tavuklar geliyor, hayvanları rahatsız ediyor. Bilmiyorlar, fare mi zannediyorlar artık, neyse. Şuradan da hava alıyor. Zaten engin olduğu için cereyan yapmıyor. Buraya da biriket koydum. Bir de çaprazlama koydum ki kaymasın diye. Hayvanlar yuvarlanıp buraya aşağıya geliyorlar. Altına da karton koydum. Zaten annesi de geliyor. Şimdi karton onun rutubetini alır. Oraya da güneş vurduğu için tekrardan kurutur. Arada bir kartonları dışarıya atarız. Bir gün işte havalandırırız orayı iyice. Zaten kapı böyle açık. Kapısı koptu. Böyle. Bunlar Georgian yenikleri. Burada yeniğimiz 7 tane. Bu dişi köpekten olan. 9 tane de ikisi ölmüştü. Sanki ikisi erkekti gibime geldi. Tam birinci cinsiyetini seçtim de öbürünün torbaların içine şey yapamadım. Burada 6 erkek bir dişi var. Şimdi yakında bunlara da süt falan içireceğiz yani. Pek mamayla falan beslemiyoruz. Birkaç sefer aldık. Yani kendi vermediğimiz ürüne inanmıyoruz. İşte içinde kuzu eti var. Bilmem ne. Bilmiyorum. Yargılamıyorum ama ben kendi keçimden süt sağıp verdikten sonra emin olurum. <clears throat> Hem hayvanlar obezite olur. Yani şimdi normalinde yalla sütle beslediğiniz zaman tam böyle bölgedeki coğrafyaya göre hayvan fiziğini hazırlıyor.
İleride yavrularımızı sahiplendireceğiz. İçinden kendimize de bırakacağız. Bir de şu çatıya bir şey gereceğim. Böyle çinkodan güneş direkt vurmasın hayvanlara. Gece sıcak, gündüz serin tutsun diye. Zaten hava alıyor ama tabii ki çinko sabahları ısındığı zaman, mesela güneş sabahleyin şuradan doğudan doğduğu zaman direkt şu cepheye vuruyor. O yüzden biz de bunun ya üstüne ya altına bir şey yapacağız. Yağışlar zaten yeni kesildi. O yüzden buralar daha çamur. Sinekler dolanıyor. Sinek oraya hem larva bırakıyor hem bir şeyler alıyor. Yani nasıl hayvanlarda çatlak çıkıyor. O çatlak nasıl söyleyeyim size, yani kurt yiyince onun içindeki iltihabı tüketiyor. Doğada hiçbir şey boşa değil yani. Bir iki gün kurdun yemesi iyidir. Orayı temizliyor. Sonradan siz ilaç sıkıyorsunuz. Böyle bir şey yani. Georgia, yuvayı güzel seçmişsin. Biz de temizliğini yaptık. Gerçekten öksürdüm, bayağı enfeksiyon var yani, böyle altı rutubetli. Birazcık kokuyor. 2 gün havalanıp güneş vurduktan sonra problem bitiyor zaten. Karton da serdik. Buradan da yere düşmezler. Hayvan içgüdüsel olarak sürekli gelip gidiyor acaba. Yavrulara bir şey mi oluyor? Demin biri bağırdı. Georgia, ayağına bir bakayım hele kızım. O gün ne olmuştu sen boğuştuktan sonra? İyi. Buna penisilin yapacağım. Yavrular emiyor diye yapmak istemiyorum. Yine yapsam bile veteriner arkadaşlar danışarak yaparım. Yalayıp iyileştiriyor. Kendisi durmadı, gitti boğuştu. Gebe olmasaydı çeliği bayağı yorardı. O günlerde de doğumuna 2-3 gün kalaymış meğerse. Doğurduktan sonra anladık. Mutlaka her videoda bir bitkiden bahsediyoruz. İçeriklerini çok fazla bilmesek de kullanımlarını gördüğümüz için bu öküz eşkisi derler eskiden halk arasında. Bunun şu tomurcukları sarardı mı bundan çay da yapıyorlardı yani. Dağda bunun değişik bir versiyonu var. Getirirler. Şunu kaynatırlar, içerler. Çok şey var. Şuna herhalde eşek turpu derler. Bal arısı mutlaka buna konar. Tepesinde de bir şey ölmüş. Bunlar çok faydalı bitkiler. Kimi eşek hıyarı der, ne bileyim bir şeyler söylüyorlar.
Bursa'dan Aysel arkadaşımıza ben fotoğraf da atmıştım ama bu kalkan veya kangal diye adlandırılan, belki başka yerlerde de ismi daha farklıdır. Yakından çek demişti. Fotoğraf attım ama gördüm görmedim bilmiyorum. Böyle de yakından çekelim. Şeker hastaları falan bunu tüketiyor diye duyduk. Biz yiyoruz, bize lezzetli geliyor ama tabii tam olarak neye yaradığını bilmiyoruz. En azından ismiyle, şekliyle internete girdiği zaman karşısındaki anlamı bulur diye düşünüyorum. Anlatımlarımızda yanlış bilgi vermek istemiyoruz. En azından fotoğrafından insanlar internete girer, araştırırlar. Sonuçta biz bunları anlatırken doktor değiliz. <clears throat> Ama oradan yola çıkıp vesilemizle bir şey öğrenmiş, faydasını görmüş bir insan varsa bizi de mutlu eden bu olur. Dostlar, buradan biraz fireden, israftan bahsetmek istiyorum. Şu gördüğünüz mısırlar hayvanlar çok yemiyor. Bakın şöyle zibilleri karıştırıyoruz, içinden hep buğday arpa çıkıyor. Izgaralı tekne yapacağım hayvan içine girmeyecek şekilde. Yani o teknenin kaç katı zibille beraber hayvan içine girdiği için kirleniyor, yenmiyor ve dışarıya atılıyor. Onu düzeltirseniz yem zayiatından dışarıya çıkarsınız. O tekneye yaptığınız masraf da böylece sıfırlanmış olur. Herhalde bu sene armutlar, yaban armutları güzel tutacak. Böyle çiçekleri falan var. Bakın şu anda küçük küçük meyveleri var. Bunları anlatmaktaki sebebimiz, yani herkes gördüğü gibi sanmasın. Ya biliyoruz, anlatmana ne gerek var değil. Bazı yerlerde hiç yok, bazı yerlerde insanlar hiç bilmiyorlar. Mesela Aysel arkadaşımız bir yörük aileden gelmesine rağmen ben hiç karamuğu görmedim de duymadım da dedi. Ama bize kalırsa yörükler mesela Türkiye'yi karış karış geziyor. Her şeyi bilir diye biliyoruz. Ne güzel, ona da bir vesile olduk. İnşallah temin ederiz. Öyle bir güzel şeye vesile oluruz.
Demin verdiğim israf konusunda şöyle ben bu samanlığı yaptığımda yani bunun maliyetini şeye böldüm. Bir yılda 2 yılda küflü bitkilerle, yemlerle öldürdüğümüz hayvanları düşerek, güneşin yağmurun altında çürüyen çadırları, muşambaları, çürüyen samanları, balyaları düşünerek samanlık şart dedim. Tabi bu sene samanımız baya fazlaydı. Halen de var daha. Yer olup da içeri koysak aynı şu şekilde yemlerimiz gibi. Yani çadırdan zararımız olmazdı. Ama mecburen yer olmayıp dışarı koyduk. Yani 2 yılda bir çadır alıyorsunuz. Çadırın altındaki yiyecek pek iyi olmuyor. Güneş alamıyor ama samanlıkta böyle biraz gevşek duruyor. Hava alma şansı var. Bunu mesela ben bu sene içeri atsam tekrar körükle havalandırarak içeri atacağım. Yıl oluyor ki insanlar saman bulamıyor. Bu sene de gayet çok. O yüzden bunları böyle temin edeceğiz. Geçenlerde bu ekipmanlar gözüküyordu. Şimdi ot onların boyuna çıkmış. Kültemizi de hiç kullanmadık daha. Onu da bir deneyeceğiz. Bunun arkasına da kanca güzel yapmış. Geri takacağız. Köy böyledir dostlar. Köyde işte ekersin, biçersin, getirirsin, hayvana verirsin. Hayvandan tekrar tarlaya. Bir verimli devir daim var. Yani döngü doğadan geliyor, tekrar doğaya faydası oluyor. Yani hayvan bunu yiyor. Artık samanlar, zibiller falan buraya birikiyor. Bu da tekrar tarlaya gidiyor. Tarlayı daha verimli bir hale getiriyor. Hayvanlara yem bitkisi olarak geri geliyor. Yani oradan çıkan ürün. Burada da bayağı bir zibil var. Traktör o gün çöktü. Belli etmiyor ama bayağı bir böyle tabandan alındığı zaman. Bu tavuk kümesimizi yükseltmeyi düşünüyoruz. Zamanında düşünemedik. Şurayı kaldırıp şu çatıdan aldığım zaman buraya yükselir. Bir çırpıda yem deposu olarak da kullanacağız. Bir köşede. Tavuklarımız yine bir köşede olacak.
Yani şöyle bakacak olursak o zaman düşünemedik. Yapan ustalar da düşünemiyor bazen. Yani burayı şöyle bir kısmı yüksek olursa tezek odun köşeye yığılır. Bir tarafına buğday yaparsın. Aynı şuraya yine tavuklar. Ve köy yumurtaları. Çivilere dikkat edelim. Tavuklarımız biraz azalmış. Bir tane horoz da yok ya, dışarıda mı acaba? Şu beyaz horozun eşi. Havalandırma var. Georgia, senin yanına da günde bir iki yumurta kırmam lazım. Protein ve enerji alınması gerekiyor. Demin kümesle ilgili verdiğim tarif şudur dostlar. Orada iki kat çinko var. Onun birini sökeceğiz ahırın üzerinde. Nasıl olsa oranın altına geliyor. Proje şu. Yani aynı şu garaj gibi böyle yüksekten alacaksınız kodu ki gelindiği zaman bu ucu böyle yüksek kalsın yani. Şu şekilde. Traktörümüz bile zor sığıyor yani. Öbürü biraz ondan ufaktı, sığıyordu. Şuralarda biraz karmar olduğu zaman neredeyse üstü değiyor. Dönüşü de zor oluyor. Daha bunu bir kere içeri koyacağım, bir kere de çıkaracağım. Her dakika çıkartamaz. Biraz çevre temizliği yaptım. Bunları da bir yere biriktireceğim. Biraz hava alsınlar. Torbalar çürümüş falan. Bayağı bir sıkıntı. Keçemizi havalandırdık. Şu kartonlardan serdim köpeklerin altına. Arkadaşlar sizlere tavsiyem dostlar, yani ne yaparsanız yapın bir kere yapın, sağlam yapın. Neden? Burası ağaçtan yapılmıştı, bir kere çöktü, tekrardan böyle demirden yaptırdık. İkinci bir maliyet, ikinci bir iş, risk. Georgia yavrularını kıskanıyor. Çeliğe hücum ediyor. Çeliğin de bilmesi lazım, alanına girmemesi lazım ama işte. Hayvanlar farklı farklı yerlerden geldikleri için böyle biraz birbirlerine tepki gösteriyorlar. Ama bunlar kardeş olsa ne kadar boğuşsa da birbirinin yavrularını ellemezler. Tamam Georgia, biz geldik diye sıkıntı yapma. Kafam rahat oldu ya. Şimdi hayvanların yeri rahat olmadı mı insan hiç rahat edemiyor. Bir tane de o kenara mı koysam acaba ya? Ya da oraya biriket koyayım, hiç yanaşmasınlar oraya. Şura onlara bol bol yeter, kocaman yer. Yükseklik de iyi. Her zaman yüksek yerler havadar olur.
Mesela ben ters tavanı plastik olup engin olan yerlerde hiç nefes alamıyorum. Yani beton gibi, değişen bir şey yok. Evet dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bazen böyle işte doğayı sanal da olsa sizinle paylaşmak istiyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz. Bunları söylemek hep sonradan bizim aklımıza geliyor. Şöyle de bir algım var yani, zaten videonuz güzelse herkes izler, sürükleyici olur. Bizim dememiz de olmuyor. Şöyle mezarlığın içinde göstereyim de ot ganimet derler ya. Al tırpanı biç. Şuna bakın ya. Çavdar dedikleri bu başaklı ekine benzeyen ot çok arsız bir ottur yani. Öyle bir şey. Tamam Georgia. Efe aklıma geldin. Demin de geldin de yine bir köyünü çekeyim. Şöyle biraz yakınlaştırıyoruz Efe. Heh. Bu son. Bir daha göstermeyeceğim. Ya göçer köye gelirsin. Çelik. Georgia ile uğraşma. Evet dostlar, iyi akşamlar.